tv100 muhabiri Fatih Poyraz ve kameraman Erbay Yılmaz Türkiye-İran sınır hattındaydı. Güvenlik önlemlerini de yerinde görüntüledi. Bu haberle de ben size veda etmiş olayım. Hoşçakalın.
Evet, hem yurt içinde hem de sınır ötesinde başarılı operasyonlarına aralıksız bir şekilde devam eden Mehmetçik aslında deyim yerinde ise sınırda da adeta kuş uçurtmuyor. Biz de kameraman arkadaşım Erbay Yılmaz'la birlikte aslında İran sınırındayız. Türkiye-İran sınırındayız. Bir hudut karakolundayız ve bu noktada aslında bu hudut güvenliğindeki en önemli araçların olduğu noktadayız. Bu çerçevede aslında özellikle en önemli unsurlardan biri de insansız kara aracını şu an kameraman arkadaşım Erbay Yılmaz görüntüye getiriyor. Gözetleme ve keşif yapabiliyor. Hemen şu ekranda gördüğünüz insansız kara aracı yine üzerine lazer güdümlü minyatür füze, SARP silah sistemi, kablolu drone, uzun menzil akustik sistem gibi ihtiyaç duyulan başka faydalı yüklerin de entegre edilebildiği otonom veya uzaktan kontrol edebilen yüksek hareket kabiliyetine sahip orta sınıf birinci seviye insansız kara aracını görüyorsunuz. Mehmetçiğin özellikle sınır hattındaki aslında en önemli unsurlarından biri diyebiliriz. Özellikle bazı noktalara hem yük taşıma hem de keşif yapma noktasında üzerindeki lazer vasıtasıyla yine oldukça önem arz ediyor. Tabii bu noktada 7/24 devriye işlemleri de bu noktada devam ediyor. Bu çerçevede aslında o devriyelerde de en önemli unsurlar hemen burada gördüğünüz zırhlı araçlar. Onları da hemen ekrana getiriyor kameraman arkadaşım Erbay Yılmaz. Burada Kirpi 2 aracını görüyorsunuz. Özellikle uzaktan komutalı silah sistemi, SARP sistemi üzerinde bulunuyor. Yine operatör tarafından uzaktan kumanda edilebilen bir zırhlı araç Kirpi 2 aracı bu noktada oldukça önem arz ediyor. Mayına karşı kısmi koruma özelliğine sahip zırhlı bir personel taşıyıcı araç Kirpi 2, birliklerin icra edeceği konvansiyonel askeri harekatın yanı sıra iç güvenlik harekatı, terörle mücadele ve barışı destekleme harekatlarında da yapılacak personel taşıma faaliyetlerinde de yine aynı şekilde kullanılıyor. Şu an ekrana getirdiğimiz Kirpi 2 aracı. Yine hemen yan tarafta Vuran aracını görüyorsunuz. Bu çerçevede bu araçta yine özellikle devriye sistemlerinde, devriye icrasında oldukça önem arz ediyor. Vuran aracı mayına karşı yine kısmi koruma özelliğine sahip zırhlı personel taşıyıcı bir araç olarak görev yapıyor. Yine birliklerin icra edeceği klasik askeri harekatın yanı sıra iç güvenlik harekatı, mücadele ve barışı destekleme harekatlarında da operasyonel faaliyetlerde kullanılıyor bu noktada. Yine hemen sağ tarafımızda kameraman arkadaşım Erbay Yılmaz'dan göstermesini rica edeceğim. Hemen bu tarafta da Drone'u görüyorsunuz. Yine burada 30T drone'u ağırlığı yaklaşık 4 kiloyu buluyor. Bataryası özel ebatı olarak da yine oldukça büyük bir drone. Burada özellikle havadan bir keşif noktasında, yani sınırdaki bir tehlikeyi hemen keşfetme noktasında oldukça önem arz ediyor. Hemen anlık bir görüntü aktarımı sağlanıyor. Hemen kameraman arkadaşım Erbay Yılmaz'dan o görüntüyü de ekrana getirmesini isteyeceğim. Hemen bu şekilde bir görüntü sağlıyor. Şu an havada da bir drone'un olduğunu ve onun kontrolünün yapıldığını görüyorsunuz. Sınır hattını 7/24 şekilde hem havadan hem de karadan personelle bu sayede kontrol altında olmuş oluyor sınır hattı. Yine KN-12 keskin nişancı tüfeği bu noktada oldukça önem arz eden silahlardan, unsurlardan biri. Yine bu hudut karakolunda, yine bu civarda, yani Van, Türkiye-İran sınırında kullanılan önemli mühimmatlardan biri. Yine hemen yan tarafımızda kameraman arkadaşım Erbay Yılmaz'dan göstermesini isteyeceğim. Sismik hareket algılayıcı, yine bu cihazların da bu noktada, bu sınır hattında oldukça özenle kullanıldığını ve bir hareket olduğu noktada, yani sınır hattında bir tehlike olduğu anda hemen bu cihazlar sayesinde aslında tespit ediliyor diyebiliriz. Tabii belirttiğimiz gibi bu noktada birçok mühimmat kullanılıyor. Sınır hattında Mehmetçik deyim yerinde ise adeta kuş uçurtmuyor ve burada gösterdiğimiz o silahlar, mühimmatlar da Mehmetçiğin en önemli gücü diyebiliriz.